Evet arkadaşlar, bugün iyi pizza güzel pizza oynayacağız. Yaşımızı soruyorlardı. yedi an on bin ne? Yuh bana yuh. Heh, bu tamam, devam et. Arkadaşlar ben bugün size bir tane en iyi ve bu oyunu oynayan bir tane YouTuber söyleyeceğim. YouTuber'ın ismi Asyanur Gaming. Ee, benim en sevdiğim YouTuber'lardan birisi. Ee, yani ona da abone olmayı unutmayın. Bakın bu bizim rakibimiz. Öyle. Tamam. Bize başlayacağız. Ha, bizim çakalın yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde neye bulaştığın farkın neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Olur. Ona mı peynirli pizza yap da görelim. O zaman altı dilim soslu ve peynirli. Tamam. Neydi ben şimdiden unuttum. Domates sosu peynirli. Oyun bizi öğretiyor şu an. Ha, bitirmedim ki. Eşekten kötü olmuş diyecek. Ona basmayacağım. Hızlı olsa ne yapalım? Bu arada Asyanur Gaming'e hemen şu anda videoyu izlerken bile abone olmalısınız. Çünkü kanal şey mükemmel bir kanal. Poppy Playtime videoları falan var. Benim de var hatırladıysanız. Chapter bir, Chapter iki. Mükemmel hayatımda gördüğüm en kötü pizza, asla usta fırıncı olmayacaksın. He he. He, sen çok olacaksın ha. Merhaba, ben burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanı deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölebilirsiniz harika olur. Tamam. Peynirli pizza nasıl yapılıyordu? Arkadaşlar peynirli pizza şöyle mi yapılıyordu? Bir tek peynir mi koyuyordu? Bekle, merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek. Peynirli pizza. Peynirli pizza diyor. Gel. Sosu da koyalım biz. Peyniri. Ha, biz böyle istiyor. Ben bu oyunda asla paramı harcamayacağım. Çünkü paramı harcarsam yeni eşyalar zor alabilirim. Bölelim.
Arkadaşlar biz bu arada onunla aynı uygulamayı da çekiyoruz. Bu. Ne dediği hiç görme. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Hem sen ne istiyorsun ya? Böyle arkadaşlar. Kesmeyeceğiz de. Ya uf, Allah'ım ya. Bu ne deli çıktı bu ya. Sen de dört saat hadi. Ha, kesmeye gerek yok. Bakalım ne diyecek. Hayatımın geri kalanına yiyeceğim hiçbir pizza bunun kadar iyi olmayacak. Ne abi, ablacığım ben se seni çok sevdim. Bir daha bekleriz. Selam bir peynirli pizza lütfen. Kesmeyi unutma. Peynirli pizza. Peynirli pizza herhalde şu sosu koyuyoruz. Sonra üstüne peynir. Ha, böyle peynirli pizza. Ben paramı biriktirip bir şeyler alacağım arkadaşlar. Ekmek. Tamam. Yok çık. Bunu bölmemizi de istiyordu. Herhalde istiyordu. Doğru düzgün bölmem lazım. O zaman en iyi diyorlar da. Evet. Üzüldüm, bu yasaklı pizza için cennetten kovulduğuma değil. Ben bir şey anlamadım. Sana bir paketim var. İmzaya gerek yok. Tamam. Aç. Dün, sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği D P D'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad, MyPad bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle D P D. Bu D P D ne lan? İyi günler. Belki öyle ara, aramda bir pizza için uğrarım. Tam kardeşim. Hikaye. Bu. Hikaye. Ne yapacağız? Bu ne lan? Gelin mi? Gelin damat. Çık. Çık. Çıkamıyoruz da bak. Oyun atmıyoruz. Ne yapayım ben? Caddenin karşısındaki rakip. İlk rakibimiz, ikinci rakip, üçüncü, dördüncü, beşinci rakip.
Hı, çıktık tamam. Heh. Gün bitti. Gün bitti. Kazanç otuz dokuz nokta sıfır sıfır sıfır, bahşişler altı nokta elli iki, para iadesi sıfır nokta sıfır sıfır, kullanılan malzeme eksi on beş nokta otuz beş, toplam kar otuz nokta on yedi. Baş o ücretsiz mi? Sucuk geldi. Sucuk sonraki gün. P N N pizza Piz, pizzanın içinde kesilmesi yok. Neden umursamalısınız ve bunu sucuklu kimce devam et. Bir başka haberlerimizde dört malzeme festivalleri yaklaştıkça milliyetçi müşteriler mil, midelerin mide midelerini muhteşem mezeler için hazırlıyormuş. Şehirde yeni bir pizzacı açıldığına dair yerel bir ihbar aldık. Pizza dünyasına hoş geldiniz. İşten sonra bir dilim kapmak için sabırsızlanıyoruz. Her ne, nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Yani bizim dükkanımızda. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için iş, işlenmiş etlerde... Ne yazıyor oğlum? Sen ne yazıyorsun bize ya? Ustalaşmalısın. İşlenmiş et, etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Sucuk görelim bakalım. Sana sucuk vereyim o zaman. Niye pizza veriyorsun ki? Evet lan. Sucukluğunu görelim o zaman. Ve evet, sucuklu da peynir ve sos da var. Çaylak. Çaylak. He. Ben senin kafana vurarım ha burada. Çakarım o duvara seni. Altı eşit dilim bebe dilimleri görmek iste istemiyorum. Lan tamam lan. Hadi lan. Daha yeni aldım, hemen de bitireceksin ha malzemelerimi. Sen de mallık yapma ha. Ya bizi uğraştı, boşa uğraştırıyor tamam be. Ne boşu uğraştırıyor ya. Onu o kadar çirkin koydum ki bir baksanıza. Hak ediyor mu yok? Niye hak ediyor? Neyse hadi para git. yedi T L'ymiş zaten. Ondan da çok para gitti. Ama bu iyice arttığını hatırlıyorum sanki. Ben bu oyunu eskiden oynamıştım.
Hadi bismillah. Ya beğenmeyeceğini biliyorum da. Vay be, bu gerçek bir pizza dermişim ha. Sen dersin aç. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Ha ha. Sen bir çık git lan. Sen bizim yere niye? Oh, sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Ne koyayım ne anlamadım. Şey yani bir sucuklu pizza lütfen, altı dilim. Tamam tamam anladım. Sucuklu şey yapacakmış. Sosları herhalde vardır çünkü sucuklu diyor. Bir tek sucuk koyarsak ayıp. O yüzden peynir. Çık çık çık. Buna özenli koymaya çalışıyorum da ellerim çok iyi basmıyor arkadaşlar. Siz de benim mükemmel öyle olduğumu sanmayın. Ama azıcık olsa güzel oldu. Hala şeymiş, hızlıymış. Ben hızlı bekle. Başarım ne? Ver bakayım. Tamam. Müşteri kızacak. Çık. sekiz. bir, iki böl. Kaç böldüm? Anlamadım. Nerede? altıdır he. altı olmazsa sıçtık. Bu pizza benim gül goncam ne? Çok teşekkür ederim. Ama siz asla o pizzacıya gitmeyin. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen. Peynirin kenarlarına kadar geldiğinden emin ol. Ama hamura peynir koy ve sos koyma. Altı dilim. Ham, hamura peynir koyacağım, sos koymayacağım. Altı dilim. Yani bir tek ne dedin? Ha, peynir, bir tek peynir istiyor arkadaşlar. Yani şöyle sos koyma diyor. Sosun ne olduğunu hatırlıyorum. Şu kırmızı şey işte. Ben de domatese benziyor. Böyle işte. Ne garip istiyorsa. Müşterilerimizi bekletmemem lazım. O yüzden azıcık hızlanalım. Bakalım kaç dakika. Tamam on bir. İyi bence. Hadi bismillah. İnşallah güzeldir abi. Kelimeler kıyafetsiz şahane pizza. Ne diyorsun lan sen, şahane mi? Sen de şahanesin. Muah. Teyzem sen bu yaşta nasıl yiyeceksin? Tosun paşa olmuşsun. Selam, bana bir pizza lütfen. Ne? Nasıl pizza isteyebilirim? İpucu. Doğru. Aşık mıyım neyim? Sucuklu olsun, sos, peynir ve sucuk. Lan sen her şeyi istiyorsun. Her şeyi ver. Her şeyi bana ver desene. O zaman da anlamazdım doğru. Ama bu teyzemize bol koyalım. Çünkü yaşlı maşlı hakaret edersek polisi filan alar, bizi ifşa eder valla. O yüzden ufak da olsa bir düzenli olalım.
Bu arada onun dediklerini nereden duyuyorum? Şuna bastım. Tamam. Son dışarı bastığımda şey oluyor. Şuraya, şuna. Böl dedim, böl dedim. Az. Tamam. Ama yanlış kestim. Ufak tefek yanlışlarım var. Şimdi verelim. Hmm, leziz. Zaman ayırıp bana tekrar sorduğun ve siparişimi doğru hazırladığın için teşekkür ederim. Ha, yani beğenmiş. Ana turist geldi herhalde. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Ne dedi ben hiçbir şey. Bir sucuklu pizzadan. Ha yani sucuklu pizzayı o kadar çok seviyormuş ki. O yüzden sucuklu pizzaya aşık olduğu için, aşık arasında olduğu için sucuğu, sucukluyu yani hala sucuklu pizzayı çok seviyor işte. Sevdiği için öyle diyor. Adam çok turiste benziyor. Galiba Türkiye'ye gezi turu yapmış. <laughs> Adam herhalde Suriye'den geldi. Artık hızlandırmayacağım valla. Boşa paramız gidiyor ya. Ver bakayım. Oh, çok doğru kestim şu an. Doğru kestim de şaka yapmıyorum bu arada. Güzel kestiğim için. Nasıl pizza? Kötü pizza tabii ki. Bak turiste veriyoruz bunu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok şüphesiz, şüphesiz. Hayatımda yediğim en güzel pizza. Ben bu adamı çok sevdim. Hadi ben gidiyorum. <laughs> Şaka lan. Ben bunu yirmi dakika yapacağım. Bunlara bakmıyorum. Tamam. Sonraki gün. Yani P N N.
Ta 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 da.
Hala yemeği düşünüyor. Hala yemeği düşünüyor musun? Bilim insanları peynirin içinde ineklerin midesinde yaygın olarak bulunan bir kimyasal keşfetti. İneklerin içinde peynir mi vardı? Lan biz sütle peynir yapardık. Aa.
Oh, pa pa da da.
Sponsorsuz anne ne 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 Sponsorsuz arkadaşlar. Görev ver çık başarım gir kabul kabul. Başka da yok. Oha, her şey de yoktur herhalde. Müşteri gerizekalı, ben müşteri diyorum.
Korkunç mu? Sen tipine bak oğlum. Şeye benziyorsun. Kazım Usta'ya benziyorsun. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarı pizza yapmaya başladın mı bari? Yaparım. Yarı yarı ne demek? Gel keserim. En azından buradaki insanlar ne kadar kararsız olduğunu fark etmişsin. Bakalım nasıl ay- ayırıyorsun o pizzaları. Bir yarı peynirli, yarı sucuklu yap da göreyim. Bak yarı peynirli, yarı sucuklu yap da bir yarı. Yarı diyor. Yani ortadan. Ne diyor? Bir yarı peynirli. Okumayacağım ben, buradan bakacağım. Tamam. Geri zekalı. Oyun anlattım mal. Sen nasıl yapacaksın? Hadi bakayım. Oyun anlatıyor işte be. Bu oyundan güzeli yok be. Yarı sucuklu dedi adam. Ne güzeldi. <laughs> Al sana yarı sucuklu. Bir de bol sucuklu. Buna kötü dersen Ozan be. Ona buna da kötü derse Allah'ım ben derim. Ben bu adamı gebertirim derim. Yerde çakılır vallahi derim. Hadi bakayım, bunu da sevme. Bir git. Ya, bir al ya. O hiç de fena değilmiş. Fena değil değilmiş. Daha evet fenalı bir. Senin iyi mi dedi kötü mü dedi, ben çok iyi de okuyayım. İyi günler, bana da yardım ve ya ay ne yardım gözünü yanlışlıkla yardım. İyi günler. Burada yarım ve yarım pizzanın olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? Al dilim iyi olur. Tamam. Yarı yarı yapıyoruz yine. Bunu koyuyorduk. İyi günler. Yarı peynirli, yarı sucuklu bir pizza. Yani şöyle arkadaşlar. Bunu buraya koyuyor. Ondan şöyle yarı peynir. Peynir bana yarısını koy. Çok gitti be. Aga be. Gitti çöpe. Yazık oldu. Şimdi tam orta tam ortadan böyle. Heh. Evet, istediği tam istediği gibi. Yarı sucuk. Bakalım güzel diyecek. Merak ettim. Bununla geçelim. Yarı yapmayı artık öğrendim. Oyun bana öğretiyor artık.
Oyun artık bizim kopyacımız. Evet. Ne eveti? Başka bir şey de desene. Abicim sen kaç kilosun? Niye pizza alıyorsun? Pizzamda biraz biraz et alabilir miyim? Sos ve peynirli unutmadım. Ne? Sucuğunun olduğunu görüyorum. O yüzden bir tane sucuklu pizza. He, ben de bizde et mi var gözünü seveyim diyecektim. Ama sucuklu yumurta mı? Ha, sucuklu pizza istiyor artık, şu oyunu da unuttuk he. otuz yapacağım ben burada. Yine ne alakası? Konstrastör, kons, kontrast, nasıl konstrastronomu, konserast, Allah Allah. Hızlı geç be. Seni bekliyoruz dört saat. Bunu kesemiyorduk. Yandık. Kestim ben. Git ya. Emek boşa gittim. Oğlum adam kızacak. Adam çabuk yapmam lazım. Lan çabuk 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 çabuk. Adam çok kızacak. Adam çok kızacak. Adam azıcık kızmaya başladı herhalde. Şu anda gülümsüyor. Ona bakmayın. yetmiş dört olmuş. altmışa düşerse yandık biz. Koş. Hadi. Come on come on Mister Beast. Ay yetmiş bir oldu. Hayır. altmış olmasın. Hayır. Ufak da olsa. Allah altmış dokuz. Al. Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok. Ben lan nasıl yok lan? Selam. Karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza yapar mısın? Ha gerizekalının peyniri bitmiş arkadaşlar. Öyle. Ona peynirli bir pizza yapacağım. Ve çok özenmek lazım. Şimdi ona özeneceğim de. Kötü derse hadi yallah sen burada yaşamaya layık değilsin. Ya ne ara şey yaptın ki ya? Kızmaya başladın, doksan bir olmuş. seksene düşmeden hadi yallah. O seksen bu pizzayla bir, bir bütün olmuş. Yani şey olmuş. Çok güzel olmuş. Sen yok diyor. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yuvarlanmasına izin ver. Ne? Sadece sucuk, peynire veya sosa gerek yok. Tamam kardeşim. Yani peynire ve sosa gerek yok. Sadece su. Bu. Yani sucuk, evet. Sos diyecektim. Yanlışlıkla sos yok. Ha böyle istiyor. Ya niye böyle istiyorsun ya? Yani böyle azıcık kötü oldu sanki. Boş oldu.
Bu ne ya? Sen nerede ne oluyor? Başarım. Yo. No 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 no. Kan çan çan çan. Bir tane daha var. Görev. <laughs> Tamam çık. Hadi bismillah çabuk, come on come on mister Beast. mister Beast bekliyor herhalde. Buraya mister Beast gelse ben yapmazdım, ona yaptırırdım. Adam zengin, elli de zengindir herhalde. Harika, tam istediğim gibi. Yani sen çok hoşsun kardeşim. Peynirli pizzalarını severim ama pepperoni gerçekten güzel görünüyor. Belki yarısını koyabilirsin. Dört dilime bölünür. Ne? Hangi tarafta olduğunun önemi yok. Yarısı sucuklu yarısı peynirli olsun yeter. Tamam. Yani şöyleymiş arkadaşlar. Yarısı sucuklu yarısı peynirli. Bura sucuklu olsun. Burada peynirli olsun. Çok da olmadı ya. Lan seçmedik. Heh. Dur. Bu da silah sıkma sesine benziyor. İlk önce şimdi bu yavaş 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 dedik lan, yavaş. Lavaş mı? Hı. Come on come on mister Beast. Lan burada mister Beast gelse buraya ben ona yaptırırım demiştim de. Ona yaptırırdım, bana ne? Adam zengin, elleri de hızlıdır o zaman. Sanki birazcık daha iyi olabilirmiş. Yani güzel, ufakçık. Aa, yazık günah lan. Allah yazık günah, yemin ederim dilen dileniyor ya, yazık. Bir de bizi dolandırılmış. Ya ben buna yazık değilim ama öyle kıyafeti var. Nasıl bu dilenci olmasın? Oyunda o kadar değildir herhalde. Yani oyunda o kadar şey değildir. Ben bu abiyi çok sevdim. İnşallah bizi dolandırmaz. Onu beklemiyorum hiç. Yani inşallah. Oyunda dolandırıcı yoktur. Teşekkür ederim. Aa, dilenciymiş gerçekten. Üzüldüm. Hatta çok üzüldüm.
Tamam. Ben bunu alabiliyorum. <laughs> Aldım ki, aldım ki, aldım. Aa, iftar mı oluyor orada? Ayşe'yi var. Sonraki gün. Birazdan bitireceğim ama ben. Abicim sen de misin? Ya da şimdi bitsin. Hadi görüşürüz. Aşkım.